Başından beri bizi izleyen, desteğini esirgemeyen tüm izleyicilerimize çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Sizi seviyoruz.
Engin Hançer'e şirketin hisselerini Melih'e devretmesini tavsiye etti. Hançer hem Melih hem Yasemin ve Engin'in oylarını alarak vakfın başkanlığına seçilmeyi başardı. Cihan Hançer'e savaş ilan etti. Cihan Hançer'in hayatını zorlaştırmak ve Hançer'in bir ay sonra ayrılmasını sağlamak istiyordu. Hançer şimdi çocuğunu korumaya çalışırken yanlış karar verdiğini itiraf ediyor. Ancak Hançer artık geri dönemeyeceğini söylüyor ve Hançer çok acı çekiyor. Bugün Beyza Hançer'e ardından Sinem'e yenildi. Lütfen yorumlar kısmına Hançer'e mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Cihan ilk günden itibaren Hançer'e işkence etmeye başladı ve onu çalışmaya zorlamaya başlar ve sokağın ortasında arabasına bindirip ve indirdi. Hançer Cihan'dan sebebini sorduğu zaman Cihan patronu olduğunu ve Hançer'in ise sadece çalışan bir eleman olduğunu göstermek istiyor. Cihan Hançer'i sürekli cehaletle suçlayacak. Hiçbir patron çalışanına böyle saldıramaz. Hançer'e vakfın başkanı olarak yaptığı işte başarılar diliyorum. Siz de başarılar diliyorsanız fikirlerimi beğenerek belli edebilirsiniz. Hançer geç olsa da şirkete gelmeyi başaracak ve Cihan Hançer'in ofisine tadilat başlatacak. Hançer geçici olarak Cihan'ın ofisinde çalışacak. Cihan Hançer'i bu tarzda zorlamak ister. Ancak Cihan Hançer'i her gördüğünde aşkı hatırlayacak ve Cihan daha çok acı çekecek. Ama kısa süre içerisinde Cihan Hançer'in aşkına yenik düşecek ve aşkını itiraf edecek. İlk başta Beyza hakkındaki tüm gerçekler de gün yüze çıkmaya başlayacak. Engin Beyza'nın Cihan'dan bir bebek sahibi olmadığını biliyordur ve bunu söylemek için kolay fırsat bekliyor. Çünkü Yasemin vefat etmeden önce yapay hamile karnı onun eşyalarının arasından çıkmıştı. Engin de bu durumdan şüphelenip bir yapay hamile karnını Beyza'ya ait olduğunu fark edecek. Engin Beyza'nın Cihan'ı yalanlarla kandırdığını fark edecek. Ayrıca Engin ablasını öldüren kişi de Beyza olduğundan şüpheleniyor. Böylece sonunda Beyza cezalandırılacak. Yani gerçekler eninde sonunda ortaya çıkacağı için Beyza ve Nusra tutuklanacak. Hançer ise Cihan'ın karnında bu bebek senin diyecek ve Cihan bu bilgiyi öğrendiğinde şok geçirecek ve çok mutlu olacak. Ama Cihan diğer taraftan da çok mutlu olacak. Cihan Hançer'in kendisini baba yapacağı için teşekkürler edecek. Beyza sonunu bitimiyle Cihan ve Hançer yeniden evliliklerine başlayacak ve dizide harika sürprizler görülecek. Sinem ise Beyza'nın Mukadder'e yaptıklarını biliyor. Bu nedenle Sinem her zaman Beyza'nın karşısında duracak. Ayrıca tüm gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Sinem Melih'in kendisini aldatmadığını öğrenecek ve çok sevinecek. Bu sayede Sinem ve Melih aşkı da kaldığı yerden devam edecek. Melih de Sinem'e evlilik teklifinde bulunacak. Peki arkadaşlar, sizce Cihan ve Hançer bebeklerini sağ sağlam kucaklarına alıp beraber büyütebilecekler mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.